Bak işte küfür ettim. Al işte. Yayında adam ya.
Ah.
Adam yayında ya.
Arkadaşlar neden geç atladığımı söyleyeyim ben size.
Sola indiler.
Hemen sağ tarafa atladık ki sağdaki hangara koşalım. Silahlarımızı alıp adamlara baskın verelim.
Bak bir şey diyeceğim.
Sağda atladılar. Sağda atladılar.
Bu atlayışı yayına çektin değil mi?
Abi çektim. İlik gibi çektim. Sağ tarafımızda adam var.
Aynen. Buralara böyle bir ekleme falan yap, tamam mı? Böyle komik şeyler ekle olsun istiyorum buralarda. Emin'le alakalı.
Abi
Tabii efendim.
halledeceğim.
Beyler dikkat edin ha, kendinizi göstermeyin. Direkt karşıya geçin.
Altımızda adam olması lazım.
Direkt karşı dedin.
Gelin şu orta hangara gelin. Adam var sanki.
Solumda adam var. Solda adam var.
Nerede?
Ben hangar...
İşaret.
Var. Ben gidiyorum hangara ya. Uğraşamayacağım valla. Sesler var. Orta hangara doğru geliyor. Silah vardır inşallah.
Abi yukarı çık, yukarı çık.
Tabanca var. Orada silah var mı?
Ama ben...
Emine.
Abi yerler silah dolu da alamıyoruz ki, oraya bir gitsen vuracak seni. Her yer düşman da dolu.
Neredeler abi?
Etrafımızdalar. Bremen ve ekibi. Ha ne diyecektim şimdi? İşte derbi, derbicik. Ahmet Çakar bugüne bugün ünlü bir spor yorumcusudur ve hakem.
Burada da adam var ha, biliyor musun?
Evet önümde. Sesini alıyorum. Kötü durumdayım.
Çok kötü durumdayız.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Adamı bulsam hemen domaltırım.
Küfür etti.
Abi altımda da adam var.
Şimdi bizden... Abi nerede adam?
De, karşı tarafı gördün mü adam neredeymiş?
Vurdu beni Barut abi. Yanındayım ben. Barut abi adam yanıma geldi.
Nereden vuruyor lan?
Aşağıda, aşağı katta.
Ne yaptım lan ben? Üst kata çıkıyor, bekle. Abi adam da çıktı alttan ya ama neyse sağlık olsun. Öldük, yapacak bir şey yok. Bartu abi tam yanımda adam.
Sen misin la ya?
Bitirdi beni ya.
Don't give up.
Your teammates can still recall you.
Kaç kaç. Bize ikinci şans.
Arkadaşını kaldırabilir. O da yanında baygın.
Yukarıda mı?
Aha.
Ya herro ya merro.
Ben öyle gözüken taraftan vurdu abi. Ben üst tarafında falan. Onlar onu hesaplamış.
Bence dön geri götüm götüm. Git bizi kaldır. Oo. Bir çatışma kokusu alacağım.
Ey.
Bot lan o.
Abi.
Kolu nasıl sokuyor?
Bazen olmayınca olmuyor.
Abi keşke kör olsaydım ya. Ne yaptın sen?
Abi onlar bot değilse ben de bir şey bilmiyorum. İki kılıcın arası.
Lan ne botu ya, bot değil.
Abi <laughs> adam da mal ya. <laughs> Göremedi.
Adam daha panik oldu anasını satayım.
Bunu vur artık yani. Bak o duvardan seni arıyor. <laughs> Bunu at de ki troll videosu. Tamam mı? Yanlış şey yapma ya. Abi burada bari rezil olmayalım. Aha orada sağında.
Vallahi oyun oynuyor.
Oğlum bu mu vurdu seni Rasul denen bu salak? Git bitir bunu abi.
Oğlum arkadaş da var.
Allah'ım ya, Suriyeliler bile Türk bayrağı takmış. Adam vuruyorlar aman. Bremen'ı bitiren adam. Ne yapmış salak ya herif. Aha. Vallahi üstüne atlayacak. Bomba atıyor.
Görünüyor.
Oo.
Bunlar öldüğüme inanamıyorum ya.
Bunlar korkudan şey yapıyorlar. Tamam full artı full oldu mu? Arabayı al da.
Ne olacak arabayla?
Kaldır aman bizi ya.
Zorunda mıyım?
Zorunda mıyım?
Ya mümkünse.
Zorunda mıyım?
Hayır değilsiniz canım.
Zorunda mıyım? <laughs> Parçanın adı, eserin adı zorunda mıyım? Her gece rüyam.
<laughs>
Tamam. Raporla aman.
Bir M416.
<laughs>
Bir M416 yok mu ya?
Hot'un soluna atlıyorum, haberiniz olsun.
Potun solu.
Hot hot.
Come to BDO.
<laughs> Ne alakası var ya?
Bremen, Bremen, yo yeah.
Elimdeki silah büllük gibi vururum sizi Herkül gibi. Ulan var ya full artı full'düm biliyor musun oraya atladığımda. Sonra beni vurdular.
Baba yavaş yırtar yırtar da bir yanımızı yırtar.
Biliyor musun? Sen şey şarkısını biliyor musun? Bremen'ı düz ovada vurmuşlar.
Yok kardeşim. Başka şarkılar biliyorum.
Anlat bakayım bir tane. Sen şeyi biliyorsun değil mi? 1, 2, 3, 5. Tanıdık geldi mi?
Evet geldi.
Ey sexy lady'ler, 3 kişiydiler. Oo adam kutu patlatmış.
Hayırlı işler. Ben de patlatayım bir.
Hala.
Ben patlatayım bakayım ne çıktı? M416 çıktı. Hem de yükseltmesiyle beraber.
Abeyran bu Fırat çok haindir ho.
M416 var. Yükseltmesiyle beraber. Almadım.
Susturucu hafif tabanca.
Al abi.
Arkadaşlar tabanca şeysi var mı?
Bana dürbün lazım arkadaşlar.
Aa vallahi buldum.
Bana M24 alacağım.
Sen vereyim sana. O insanlığı da yaparım.
Ben de verebilirim.
O insanlığı yaparım yani.
Ben de veririm bu arada.
Arkadaşlar 250 metre koşmayacağız değil mi?
Teşekkür ederim. Ben herkesten alırım.
Aa alışık kuvvetli.
Alırım dedim mi? Alırım. Hurdacı.
<laughs>
Alırım. <chuckles>
Alırım. Hurdacı. Alırım.
Abi
Bir şey değil mi?
heh.
Gençler size bir kıyak yapıyorum.
Yap lan.
İlk giden drop'u alır.
Ne lan o?
Drop.
Ha gitsin alsın. Kendisi sanki full değil de.
Değilim tabi. Çatışma sesi
Hı.
Ne oldu?
duydunuz mu?
<laughs>
Bu bir işaret nerede mi?
Evet.
Göremiyorum.
Orada olabilir.
Amanın bırak drop'u, çoluk çocuk alsın drop'u. Boş ver boş ver. Yok lan sen değil lan. Ben. Ayıptır low.
Oo. Abiler bana var ya kesin şey verin.
Geleyim mi?
Ne verelim?
Dürbün verin. Gerçekten bak. Evet.
O o o o. Ne oldu? Ne oldu? Nereden yedik?
Uyandırma yerinin o taraftan bir yerden, karşı taraftan.
Uyandırma yerini oradan yedim, evet.
Şurada, şunun içinde. Ne?
Bremen abinin arkasına geçelim.
O sıkan.
Hala onun içinde mi?
Burada. Burada.
Göremeyeyim.
PS attım. Nasıl ölmedi lan o? Emin sol tarafına dikkat et.
Göremiyorum.
Bu o değil galiba.
Vurdum bir tane daha birine. Abi iki.
İşaretleyin şunu ya.
Bak biri şurada. Diğeri şurada.
Diğeri şurada dediğin.
Şu ağacın arkasında bir adam var. Şuradan biri koşuyor.
Aha.
Yetişemedim.
Ben gördüm.
Tamam aşağı inelim abi, aşağı. Onlar sağ taraftan, Barut abinin o taraftan girmeye çalışacaklar seyfe.
Aynen. Yattı önümde.
10 saniye, 40 metre.
Amanım. Uzak sahim yok ki.
Ses yaptık ya, sağ taraf biraz sıkıntı oldu.
Bunlar alana giriyorlar ha. Dolanarak giriyorlar.
O en ileriden mi?
Ölüyorum ben.
Evet.
O zaman onları bir karşılayayım mı abi? Normalde aha buradan girmeleri lazım. Baydım.
Senin adamın AK1.
Ay,
Bir baydım daha. Abi bir tane daha var.
Eğimimiz fena değil ha ağacın oradaki.
Bir tane daha var.
Eğimimiz fena değil abi.
Tamam. Ağacın oradaki zaten kaldı. Bir ikisi baygın.
Ha yürüyün lan.
Bir saniye, ileride bir adam var. Vurdum bir tane AVM'yle. Şunun arkasında.
Hop sağdan yedim Barut abi, tam arkandan yedim senin.
Baydım. Buse ileride.
Nereden yedin? Nereden yedin?
İleride. Abi
Tam karşıdan bir yerden yedim.
Oğlum dur bir yerden yiyorum.
sizin arkanıza işaret.
Kaldıramıyorum.
Vallahi sis at, olduğumuz yere sis at. Neyse. Ama arkamızdan yedik yani Barut abi burada.
Görüyorum bu arada S yönünde. O ağacın kenarında görüyorum.
Onun haricinde iki kişi var orada, arkamızdan da yedik.
Abiler bir kişi daha var ama araç yiyeceğim.
Nerede o ibne?
Yanımda bir yerde.
Sağ yola ben bakıyorum.
Ortadayım, binaların ortasındayım.
Görüyorum. Tamamdır.
Winner winner chicken dinner.
Winner winner chicken dinner.
Müthiş oldu. Bu maç çok güzeldi.